AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım Baskil'de vatandaşla ve esnafla bir araya geldi. Yıldırım daha sonra Baskil'de istişare toplantısına katıldı.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım bir dizi temasta bulunmak üzere Baskil'deydi.
Abi yağları özellikle dizmiş başkanım.
Evet, yağlarda sorun yok.
Yok yani. O müşteri. O vatandaşı. Bizimkiler bunlar.
Ben o kulakları olandan geleceğim.
Yıldırım ilk olarak esnafla bir araya geldi. Çarşı esnafını tek tek ziyaret eden Yıldırım sorun ve talepleri dinledi.
Abi hayırlı cumalar olsun.
Ağa merhaba. Nasılsın? Allah razı olsun. Kusura bakmayın bir ayak üstüne sizin işleri de ilgilendiriyor. Deresi, elektriği, suyudur. Gelmişken bazı problemlerini de çözebilirsek. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Ziyaretleri sonrası Yıldırım, Baskil İl ve İlçe Yönetimi ile istişare toplantısına katıldı. Toplantıda İl Genel Meclisi Başkanı İbrahim Şerbet, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Emre Burak Kürüm'ün yanı sıra il ve ilçe temsilcileri katıldı. Yıldırım, Muhsin Yazıcıoğlu'nu 13. ölüm yıl dönümünde rahmetle andı.
Sizlerle hasbihal edeceğiz. Konuşmama başlamadan önce o da çok şerefli, çok şahsiyetli, onurlu bir lider olan rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmetle anıyorum. 13. ölüm yıl dönümü. Biz biliyoruz ki o normal bir ölüm değildi. Ona da yapılmış bir kumpas vardı. Allah ona rahmet etsin. Allah daha nice böyle yiğitler var, onları bağışlasın. Ve yine çok şerefli bir liderle birlikte sizlerle yol yürüyoruz. O liderimiz de Sayın Recep Tayyip Erdoğan.